Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar öncelikle kanalıma abone olmanızı rica ederim bu tarz videoların devamı için. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Olaya öncelikle Hazreti Musa Aleyhisselam duasıyla başlayalım. Ya Rabbi göğsümü genişlet, işimi kolaylaştır, dilimdeki bağı çöz, beni anlasınlar. Arkadaşlar öncelikle başlayalım. İhlas ile eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü diyen cennete girer. Taberani Deylim'de geçen hadis. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyen cennete, cen, diyene cehennem ateşi haramdır. Kim Allah'tan başka ilah olmadığına, Allah'ın bir ve ortağı olmadığına ve Muhammed'in onun kulu ve Resulü olduğuna, keza cennet ve cehennemin hak olduğuna şehadet ederse Allahü Teala onu cennetine koyar. Buhari, Müslim, Tirmizi. Rab olarak Allah'ı, din olarak İslam'ı, Resul olarak Muhammed'i seçen yani kabul edip beğenene cennet vacip olur. Ebu Davud. Şimdi arkadaşlar öyle bir durum var ki bazı insanlar ne olur ne olmaz diye la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyorlar. Eninde sonunda cennete gidecekmiş diyorlar. Halbuki olay öyle değil. Bu videomdan sonra tam olarak anlayacaksınız sıkıntıların nerede olduğunu. Kalbinde iman bulunan ve bu imanla ölen herkesin cehenneme girse bile sonunda cennete gireceğini bildiren hadisler vardır ve bu hadisler en güvenilir kaynaklarda geçmektedir. Buhari, Müslim ve Muvatta. La ilahe ilah yoktur demektir. İllallah ise sadece Allah vardır demektir. La ilahe illallah'ın başı önce inkardır, reddetmektir. Reddetmeden iman mümkün değildir. Reddedilen şey de ilahlık taslayan her şeydir. Peki kimdir bu ilahlar? Bu ilahlar Kur'an'da tağut olarak geçmektedir. Tağut yerine göre kişi, sistem ve anne baba olabilir. Allah'ın ilahi sıfatlarından birisini başkalarına vermek şirktir. Türkçe'de kullandığımız şirket sözü şirkten türemiştir. Şirket çok ortaklı anlamına gel- gelir. Allah kendisine ortak koşmuş bir imanı ise kesinlikle kabul etmemektedir. Nisa suresi kırk sekizinci ayette Allah kendisine şirk koşulmasını kesinlikle affetmez. Şirk dışındaki günahları dilerse affeder. Kim Allah'a şirk koşarsa gerçekten büyük bir günah işleyerek iftirada bulunmuş olur. Örnek bir. Hadis-i şeriflerde buyuruluyor ki falcının, büyücünün söylediklerine inanan Kur'an-ı Kerim'e inanmamış olur. Taberani'de geçen bir hadis. Fal baktıran falcı inanmasa bile kırk gün namazı kabul olmaz. Müslim'de geçen bir hadis. Gelecekle ilgili bilgiler veren falcıya giden şirke girer. Neden peki? Çünkü geleceği sadece Allah bilir. Noktası noktasını bilir. Her şeyi bilir. Ama tabii öyle durumlar oluyor ki bazen insanlar rüyasında görüyor, sonradan oluyor. Bir kısım bazı şeyler Allah'ın izniyle bildirilebilir. Hatta Kur'an-ı Kerim'de öyle örnekler var ki Musa Aleyhisselam'a karşı olan Firavun önce rüyasında Onun e, bu sene doğacak olan bir çocuğun onun iktidarını yıkacağını görüyor. Hatta Nemrut'ta da aynı durum gerçekleşiyor. Onun iktidarını falcı, e, Nemrut öyle bir rüya görüyor ki onun iktidarını yıkacaklarını görüyor rüyasında ve eninde sonunda bunlar gerçekleşiyor. Kafire bile Allah Teala bazen gelecekle ilgili bilgileri bazen rüya aleminde, başka alemde bildirebiliyor. Ama sen gidip de falcıya gidip de şöyle böyle ne, nasıl olacak, nasıl evleneceğim, şöyle olacak, böyle olacak ayrıntılı bir şekilde bilgi veriyor. Yani kendisiyle verilmeyen bilgiler de veriyor. Sen de ona inanıyorsun. İki taraf da şirke girmiş oluyor. Çünkü geleceğin noktası noktasına ancak ve ancak Allah bilir. Örnek iki. Herhangi bir konuda Allah'ın hüküm verdiği bir şey hakkında farklı bir hüküm sunmak şirktir. Mesela Allah-u Teala miras hukuku koymuş. Kur'an-ı Kerim'de açık açık geçmektedir. Biz şimdi kasten, bilerek ve isteyerek şu anki sistemdeki miras hukukunu doğru kabul edersek Allah'ın hükmü yerine hüküm koymuş olacağımızdan şirke girmiş oluruz. Bakın, yapmak insanı şirke sokmaz. Bunu uygulamak şirke sokmaz insanı. Günahkar yapar. Ama bunu reddetmek, kalben bunun doğruluğunu reddetmek insanı dinden çıkarır. Allah'a ortak koşmuş olur bunu yapan. Allah hırsıza verilecek ceza hakkında açık hüküm vermiş. Biz şimdi kafamıza göre hüküm verirsek şirke düşmüş oluruz. Tabi bu hükümleri verirken elinden geldiği halde, gücü yettiği halde böyle hüküm verirse şirk olur. Mesela şu anki hakimler herhangi bir konuda hüküm verirken İslami açıdan uygun olmadığını kalben düşünmek zorundalar. Buna razı olmamak zorundalar. Güçleri yetmediği için de şu anki sistem üzerinden hüküm vermeye devam edecekler. Bu şekilde olursa şirke düşmezler. Eğer yaptıklarının doğru olduğuna inanırlarsa onlar da ne yazık ki küfre düşmüş olur. Bu da ebediyen cehennemlik olmalarına sebep olur. Örnek iki için bir açıklama yapmak istiyorum. Mesela bir fabrikanız var diyelim. Bu fabrikanın sahibi sizsiniz. Siz kurdunuz, parasını her şeyi siz ödediniz. Tamamen yüzde yüz sizin. Sonra çalışanlar da bildirdiniz ki ben dokuz saat sekizde geleceksiniz. Öğle arası bir saat sürecek. beşte çıkacaksınız. Üretimimiz şu olacak, bu olacak falan. Neyin nasıl planlanacağını her şeyi bildirdiniz. Sonra içerideki o çalışan yüz kişilik grupta bir tane usta çıktı. İşte bir gruba bakan bir usta. Dedi ki onun yaptığını biz yapmayacağız. Ee, biz onda geleceğiz. Öğle arası iki saat yapacağız. Farklı şeyler üreteceğiz falan dedi. Ve on kişilik grup onu takip etti. Ya da bir grup ya da hepsi onları takip etti. Fark etmez. Sonuçta sizi patron olarak görüyorlar ama sen patronsun ama buraya sen karışamazsın. Buraya senin işin burada olmaz. Buraya bizim kurallarımız burada geçerlidir deseler. Ne yaparsınız? Burada biz seni dinlemiyoruz, bu ustayı dinliyoruz deseler şunu düşünürsünüz değil mi? Herhalde beni patron olarak görüyorlar, gördüklerini söylüyorlar ama ben bunu kabul etmiyorum dersiniz. Onu olarak patron olarak görüyorlar. Onu benim ortağım olarak görüyorlar dersiniz. İşte bunun gibi benzer bir şekilde kainatın sahibi Allah'tır. Mülkü O yaratmıştır. Her şeyin sahibidir. Hüküm de bana aittir diyor. Eğer onun hükümlerine herhangi bir hüküm ekleyen kişi aslında bir Rablik taslamış olur, Allah'lık taslamış olur.
Ve onu takip eden insanlar da o kişiyi Allah'a ortak kişi koşmuş olur. Örnek üç. Allahü Teala ezelidir. Başlangıcı yoktur. O hep vardı. Bu terimi madde için kullananlar da var. Allah'ın sıfatlarının biri de kıdemdir. Bu özelliği sonradan yaratılmış hiçbir şeye atfedemeyiz. Atfeden şirke düşmüş olur. Allah'ın kıdem sıfatına bir şey ortak etmiş olur. Öyle felsefeciler vardır ki mesela dünyada, yerde ebediyen, ezeli olarak vardı, hep vardı diyen insanlar olmuştur. Bu da bir şirktir. Kul hakkıyla gelmeyin diye bir hadis yoktur. Kul hakkı insanı dinden çıkarmaz. Bununla ilgili Buhari'de geçen bir hadis-i şerif, kimin üzerine din kardeşinin ırzı, namusu veya malıyla ilgili bir zulüm varsa, altın ve gümüşün bulunmayacağı kıyamet günü gelmeden evvel o kimseyle helalleşsin. Yoksa kendisinin salih amelleri varsa yaptığı zulüm miktarınca sevaplarından alınır, hak sahibine verilir. Şayet iyilikleri yoksa zulüm yaptığının kardeşinin günahlarından alınarak onun üzerine yükletilir. Yani yine bir şey var, e, sevap ve günah durumu var. Dinden çıkmıyor insan. Yani belki belli, belli bir süre cehenneme girecek olsa bile kul hakkıyla giden, eğer imanı kurtarmışsa eninde sonunda mutlaka cennete gidecektir. Kul hakkıyla gelmeyin diye bir hadis yoktur ama şirkle gelmeyin diye ayet hadis yoktur. Şirkle ilgili ayetlerin bazıları. Şüphesiz ki Allah kendisine şirk koşulmasını bağışlamaz. Bunun dışında kalanları dilediği kimse için bağışlar. Kim de Allah'a şirk koşarsa hiç şüphesiz büyük bir günahla iftirada bulunmuş olur. Nisa suresi kırk sekizinci ayet. Hani Lokman oğluna öğüt verirken demişti ki, oğulcuğum Allah'a şirk koşma, şüphesiz ki şirk en büyük zulümdür. Lokman suresi on üçüncü ayet. Ankebut suresi altmış birinci ayet. Andolsun onlara, yani müşrik takımına, gökleri ve yeri kim yarattı, güneşi ve ayı kim musahhar, emre amade ve hizmetkar kıldı diye soracak olursan kesinlikle Allah diyeceklerdir. O halde ne diye haktan çevrilip yan çiziyorlardı. Yani müşrikler Allah'a inanıyorlar arkadaşlar. Ne yazık ki Türkiye'de de birçok insan Allah'a şirk koşarak inanıyor. İşte burada sıkıntı var. Kabir suali bir. İlk soru, Rabbin kim? Rab demek terbiye eden demektir. Takip ettiğin önderin kim demektir. İzinde gittiğin zat demektir. Tevbe suresi otuz birinci ayet. Onlar Allah'tan başka bilginlerini ve rahiplerini de kendilerine Rab edindiler. Meryem oğlu İsa Mesih'i de. Oysa onlar bir olan Allah'a ibadet etmekle emrolunmuşlardı. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O müşriklerin ortak koştuğu şeylerden de münezzehtir. Bu ayetin manası hakkında meşhur Hatim-i Tai'nin oğlu Adi demiştir ki, Resulullah'a geldim, boynumda altından bir haç vardı. Ki Adi o zaman henüz Müslüman olmamıştı ve Hristiyandı. Resulullah Aleyhisselam Tevbe suresini okuyordu. Bana ya Adi şu boynundaki veseni at buyurdu. Ben de çıkardım attım. Allah'tan başka hahamlarını ve rahiplerini de Rab edindiler anlamına olan ayetine geldi. Ben ya Resulallah onlar ibadet etmezler dedim. Resulullah buyurdu ki, Allah'ın helal kıldığına haram derler, siz de haram tanımaz mıydınız? Allah'ın haram kıldığına helal derler, siz de helal saymaz mıydınız? Ben de evet dedim. İşte bu onlara ibadettir. Bu rivayetler şunu gösterir ki, herhangi birini Rab edinmiş olmak için ona Rab adını vermiş olmak şart değildir. Allah'ın emrine uygun olup olmadığına hesaba katmayarak onun emrine uymak ve özellikle dinin hükümlerine ait olan hususlarda onun kural koymaya yetkili sanıp ne söylerse, ne emrederse doğru farz etmek, ona uyduğu zaman Allah'ın emrine ters düşeceğini düşünmeden hareket etmek, onun emirlerini taparcasına yerine getirmek, onu Rab edinmek ve ona tapmak demektir. Firavun'un tanrılık iddiası. Sizi ben yarattım demedi. O toplumda şüphesiz ondan daha yaşlılar vardı. O yaşlılar ben, ben yarattım deseydi Firavun, derlerdi ki biz senden önce de vardık, sen bizi nasıl yaratmış olabilirsin derlerdi. Sizin rızkınızı ben veriyorum da demedi, diyemezdi zaten. Deseydi sen doğmadan önce de biz yiyorduk içiyorduk derlerdi. O dedi ki benim hükümlerime uyacaksınız. Patron benim, kanun koyma hakkı Allah'ın değil benim hakkımdır dedi. Firavun izindeyiz deyip ona kalben yönelenler Firavun'u Allah'a ortak ettiler. Allah'a şirk koşmuş oldular. Firavun da Rablik taslamış oldu otomatikman. Özet geçersek, yani kısaca burada anlattım ama oklarla göstermek istedim. Tabi bundan dışında, bunun dışında daha başka örnekler de vardır aslında da ben kısaca yazdım buraya. Allah Celle Celaluhu var. Burada geleceği geçmişi bilir. Kanun koyar, bireyselde kanun koyar, devlet anadını da kanun koyar. Davacılar arasında hüküm verir nasıl? Ayetlerle, hadislerle. Ezelidir, ebedidir. Hiçbir şey ona benzemez. Onun gücü her şeye yeter. Ona rağmen kimse bir şey yapamaz. Allah dilemezse hiçbir kul hiçbir şey yapamaz. Mesela. Şimdi bu alanlardan herhangi birisine tırnağın ucu kadar, küçücük, hardal tanesi kadar giren bir insan, yani kabul eden bir insan şirke düşmüş olur. Kanun koymakta mesela doksan dokuz, yani yüz sopa cezası var. Kur'an-ı Kerim'de sopa cezaları var. Şimdi yüz sopa yerine bence yüz bir olması lazım dedi. doksan dokuz olsun dedi. Ufacık değiştirdi. Ve olması gereken budur dedi. Doğru kabul etti. Bu adam küfürdedir, kafirdir, şirke düşmüştür ve ebediyen cehennemliktir. Onun için çok dikkatli olmamızda fayda vardır arkadaşlar. İnsan sınıflarının her birini biz o gün imamlarıyla yani önderleriyle beraber çağıracağız. İsra Suresi yetmiş birinci ayet. Firavun kıyamet gününde milletine öncülük eder, onları cehenneme götürür, gittikleri yer ne kötü yerdir. Herkes dünyada kimin bayrağı altında bulunmuşsa, kime uymuş, kimi desteklemiş, kimi rehber edinmişse, ahirette de onun bayrağı altında bulunacaktır. Nokta nokta izindeyiz derken Allah Resulü'nün izinde olmayan birisini takip etmekten Allah'a sığının.
Buhari'de geçen bir hadis ya da hem de Müslim'de kişi sevdiğiyle beraberdir. Hadis-i şerifte ifade edilen sevgi Allah için sevmek anlamındadır. Peygamberlerle, velilerle cennete beraber ol- olabilmek için insanları teşvik amaçlıdır. Bir kimse cehenneme gitse bile mümin ise tekrar çıkacak ve cennette sevdikleri ile beraber olacaktır. Maide suresi kırk altıncı ayet, kim bu kitapla hükmetmezse kafirin ta kendisidir. Adamın imkanı var, gücü var ve Allah'ın kanunlarını uygulayabilecek durumda diyelim. Ama gidiyor İslam'la alakası olmayan yerlerden kanun alıyor, yani ilahlık taslıyor. Allah'ın kanunu varsa bu da benim kanunlarım diyor. Allah'a ortaklık iddiasında bulunmuş oluyor. Onların çoğu ancak ortak koşarak Allah'a iman etmektedirler. Yusuf suresi yüz altıncı ayet. İşte insanlığın çoğunun ne durumda olduğunu gösteren ayet. Demek ki çoğunluğun dediği doğru olmuyor, Allah'ın dediği doğru oluyor. Türkiye'de de birçok insan Allah'a inandığını söylüyor ama ne yazık ki Allah'a ortak koşarak inanıyor. Bu da kabul edilen bir iman değildir.
Tağut sözlükte azmak, sınırı aşmak anlamındaki tuğvan ya da daha doğru ifadeyle tuğyan kökünden türeyen bir isim sıfattır. Tuğvan diyenler de olmuş, tuğyan diyenler de olmuş. Tuğyan kelimesine sözlüklerimiz Ragıp el-İsfahani'nin müfredatı, İbn Manzur'un Lisanul Arabı ve diğer sözlüklerimiz şöyle kısa bir anlam verirler. Aşırı derecede azgın ve mütecaviz, yani haddi aşan, yani Allah'ın sınırlarını ihlal eden. Buradan hareketle tağut Allah'tan başka tapınılan ve hak yoldan saptıran her varlıktır. Bir daha söylüyorum. Tağut Allah'tan başka tapınılan ve hak yoldan saptıran her varlıktır. Puttur, şeytandır, kahindir, sihirbazdır, şaridir, nefistir, hevadır. Bunlar var. Hem Kur'an'da var hem hadislerde var. Bir daha tekrar ediyorum. Puttur, şeytandır, kahindir, sihirbazdır, şaridir, yani hüküm koyandır, nefistir, hevadır. Dolayısıyla tağut şahıstır, kurumdur, ideolojidir. Bazen bir siyasi liderdir. Bazen bir cemaatin önünde olan şeyh ya da mürşittir. Bazen bir evde babadır. Bazen bir düşüncenin mimarı olarak bir ideoloji sahibidir. Daha net söyleyeyim mi? Bu kadar söylenir. Bu kadar geniş bir anlam var aslında tağutta. Peki nasıl olur? Nasıl bu söylediklerim olur?
Allah ve Resulü bir mesele hakkında hüküm vermiş. Bir mesele hakkında ortaya bir şey konmuş. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bir adım atmış, bir söz söylemiş. Her kimse bu saydığım sınıflardan hangisi olursa olsun fark etmez. Söylenmiş o söze, konulmuş o hükme rağmen bir hüküm o üstüne koyuyorsa, söylenen o söze karşılık başka bir söz getiriyorsa, söylenmiş ortaya konmuş o sedaya başka bir sedayla karşılık veriyorsa, orada haddi aşma söz konusudur. Atılan her adım, söylenen her söz sahibini tuğyana, yani haddi aşmaya, kendisini de tağut olmaya götürür.
Peki nötr olmak insanı kurtarır mı? Mesela Allah'ın sevmediklerine karşı hiçbir sevgi, bir şey beslememek, ne düşman olmak ne de sevmek, hiçbir şey eşit durmak acaba insanı kurtarır mı? Mümtehine suresi de bir ayet: ey iman edenler, benim de düşmanım sizin de düşmanınız olan kimseleri dostlar edinmeyin, siz onlara sevgi ve muhabbet beslemeyin buyurdu. Hud suresi yüz on üçüncü ayet: sakın o zalimlere karşı sevgi beslemek, yağcılık yapmak veya yaptıkları işlere rıza göstermek suretiyle azıcık bile olsa da meyletmeyin. Sonra size ateş dokunur. Yani cehennemlik olursunuz. Mücadele suresi yirmi ikinci ayette ise daha da daha da var, daha da ötesi var. Allah'a ve ahiret gününe iman eden hiçbir toplumun babaları, oğulları, kardeşleri yahut kendi soysopları olsalar bile Allah'a ve peygamberine düşman olan kimselere sevgi beslediğini göremezsin. İşte Allah onların kalplerine imanı yazmış ve onları kendi katından bir ruh ile desteklemiştir. Onları içlerinden ırmaklar akan ve içlerinde ebedi kalacakları cennetlere sokacaktır. Allah onlardan razı olmuş, onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. İşte onlar Allah'ın tarafında olanlardır. İyi bilin ki Allah'ın tarafında olanlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Yani tarafsız olmak diye bir şey yok. Kardeşiniz de olsa İslam'a savaş açmışsa sevemezsin. Yani kafir birisini sevemezsin. Kötülük edeceksiniz anlamına gelmiyor bu tabii ki. Komşunuzu ikram da edersiniz. Hatta ve hatta dine karşı düşmanlık beslemiyorsunuz. Belli şeyler anlatmaya çalışırsınız, dua edersiniz. Ama dine karşı gerçekten savaş açmış, hükümlerini kaldırmaya için uğraşıyor. Bunun için mücadele ediyor. Bu insanlara karşı sevgi besleyemezsiniz. Peki son dönem alimler neler demişler? Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri demiş ki hiçbir amelime güvenmiyorum. Lakin Allah-u Teala'nın düşmanlarına düşmanlığım var.
Ali Haydar Efendi Hazretleri bazen camide sohbet verirken alnı secdedeki kafirler kaldırın başınızı secdeden dermiş. Kendisi Evliya Allah'tandır. Dört mezhebi noktası noktasına bilir. Dört mezhebin kitapları tamamen yok olsa noktası noktasına yazabileceğini söyleyen bir zattır. Nasıl bir şey görüyorsa artık o alnını secdede olan Müslümanlar olduklarını iddia eden, namaz kılan insanlara kafirler diye yerine göre hitap edebiliyor. Demek ki itikatlarında sorun var. Yine Risale-i Nur'dan geçen bir kısım. Hatta bir ehli keşif ve ehli tahkik, yani Evliya Allah'tan bir zat bir yerde kırk vefiyattan, Müslüman mezarından bahsediyor arkadaşlar. Yalnız birkaç tanesi kazandığını sekeratta müşahede etmiş, ötekiler kaybetmişler. Yani imanlarını kaybetmişler. Ebediyen cehennemlik olmuşlar. Yine İmam-ı Rabbani üç yüz dört yüz yıl önce yaşamış çok büyük bir zat. Mektubatta diyor ki hem benim düşmanımı seveceksin hem de benim sevdi, seni sevdiğimi sanacaksın. Gerçekten senin aklın yoktur, kayıptır buyurdu. Video bitirirken son kez uyarmak istiyorum. Şirke düşmek istemiyorsanız birilerini severken onu Allah'ın sevip sevmediğine dikkat edin. Oy verirken de dikkat edin. Allah'ın hükmü üzerine hüküm koyanlara nokta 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 izindeyiz asla demeyin. Şu anki sistem zaten İslam sistemi üzerine kurulu değil. Herhangi bir parti tamamen herhangi bir partinin bütün hükümlerini ben kabul ediyorum deseniz bu da şirk olur. Çünkü Allah'ın hükümleri üzerine hüküm kurması herhangi bir partinin şu anda zaten yasaktır, suçtur. Bir parti bu şekilde kurulamaz zaten. Onun için İslam'a en yakın partiye oy vermeyi tercih edin. Parti işine girecek olursanız. E, kesinlikle parasını, başka şeyleri falan düşünmeyin. Çünkü bu iş ahiret işi, bir daha dönüş yok. Bir de Allah'ın ahkamına uymayan sosyalizm, komünizm vesaire ideolojilerin hepsini tamamen terk edin. İslam, İslam'dır. Geri kalan sistemlerin hepsi İslam'a uymadığı için uygun değildir. Biz İslam'a uyarız. İslam Allah'ın hükümlerini kabul ederiz. Başka yolu kabul etmeyiz. Selametle kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.